Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Fatih. Ee, bugün sizlere geçen pazartesi ayın yirmi yedisinde başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Ee, şimdi arkadaşlar ben dijital ehliyete başvurdum. Ee, bilenler bilir, bilme, bilmeyenler için söylüyorum. Dijital ehliyette e, normal ehliyetinizle beraber e, işte fotoğrafınız, e, Eminönü'nde e, şoförler odasına gidiyorsunuz arkadaşlar. Ee, orada size işte önce bir kağıt veriyorlar. Oradan e, başvuru yapmanız gerekiyor. Başvuru yaptıktan sonra arkadaşlar işte sizden harici <clears throat> e, kim bir kişi daha yazmanızı istiyor. Hani siz gelemezseniz alacak kişi ismini istiyorlar. İşte telefon numarası. Ondan sonra e, bir de Vakıfbank arkadaşlar yüz otuz lira bir para yatıracağız. Yani yatırmamız gerekiyor. Neyse ben bunların hepsini yaptım arkadaşlar. Son bir işte Vakıfbank'a para yatıracağım yüz otuz T L. Oradaki aldım dekontla beraber tekrar gideceğim. <clears throat> Ve e, evraklarımı vereceğim. Bir hafta içinde <clears throat> dijital ehliyetim gelecek. Dijital ehliyette ne için arkadaşlar söyleyeyim. E, yeni dönemde e, artık tırlarda e, takograf sistemi kalktığı için ve otobüslerde de e, dijital ehliyet isteniyor. Bununla ilgili bir işte işlemim vardı. Neyse uzatmayayım. Vakıfbank'a gittim arkadaşlar. E, şimdi Vakıfbank'ta e, Eminönü'ndeki Vakıfbank'ı bilenler bilir. Büyük bir bina, kocaman bir binası var, ana bina. E, kapıda <clears throat> yanılmıyorsam üç kişi vardı. Neyse e, zaten içeri almıyorlar. İçeriye sırayla alıyorlar. Hani iki kişi alıyorlar içeriye. Sonrasından çıktıkça bir kişi bir kişi içeri alıyorlar. Koronavirüsten dolayı. Eyvallah, güzel. <clears throat> E, hani e, hiç abartmıyorum. Bir saat dışarıda bekledim arkadaşlar. Ve ayakta bekledim. E, benimle beraber insanlar da bekliyor. İşte oturacak bir yer yok, bir şey yok arkadaşlar. Neyse bekledik bekledik. Artık en sondan ayaklarım ağrıdı. O işte girişte iki kademeli bir merdiven var. Oraya oturdum arkadaşlar. Dışarıda bekliyoruz bakın. Ve hani dışarıda kendine ait sağda solda koca, kocaman yerleri var. Hani insan oraya madem içeri almıyorsunuz, tamam güzel bir şey sağlığımız için. Yani oraya bir tane hani ne bileyim, koltuk konur, bank konur, bir şey konur. Sonuçta hani bunlar senin müşterin, doğru mu? Ve sen burada ara sokakta bir şey değilsin, şube değilsin. Eminönü'nde kocaman Vakıf, Vakıfbank'ın ana binası. Ve hani ben orada işlemim var. Yani e, bu arada şoför odası kapanabilir, bir şey olabilir veya işim olabilir. Bir saat, bir buçuk saat e, çok rahat söylüyorum orada bekledik ve güneşin altında.
<clears throat> Hani sırayı da bırakıp bir yere gidemiyorsunuz arkadaşlar. Hani sağda solda ileride oturacak yerler var ama yani yolun karşısına gelip oturup da ben, ben bu sıradayım diyemem adama. Neyse. Abi içeri giriyorum. Bakın şimdi enteresan. İçeri giriyorum. Ee, normal veznede ve diğer e, şeylerde, e, kürsülerde oturanlar, e, onlar böyle çay içiyor, telefonla oynuyor, müzik dinliyor. Dört kişiler sağ tarafta. Veznede bir kişi var arkadaşlar. Neyse benden e, ben girdiğimde bir tane e, müşteri işlem yapıyordu. Bir tane de e, bayan ve bir bay vardı. Benim önümdeydi onlar zaten. E, neyse ben sıra aldım. Çok iyi hatırlıyorum. E, bin yüz ondu benim e, sıra numaram. Sonradan bayan ve e, bay geçti. Ondan sonra benden sonra e, bir kişi daha girdi arkadaşlar ve o direkt benim önüme geçti. Bak benim arkamdaki adam dışarıda da benim arkamdaki adam benim önüme geçti. Büyük bir ihtimal bu son dönemde şey yaptılar ya hani e, VakıfBank müşterisine öncelik e, tanıma falan filan. Ya arkadaşım tamam senin iki üç tane ve, veznede adamın olsa al, önemli değil diyeceğim. Zaten bir tane adam çalışıyor koca binada. E, benim de işim gücüm var. Ben gelmişim sırada bekliyorum. O adam benim nasıl önüme geçiyor? Ha geçer iki tane kişi, iki tane işte banka görevlisi orada yardımcı olur, işlemleri yapar. Hadi neyse diyeceğim. Tolere edersin. Hani hızlı geçer. Zaten dışarıda bir saat beklemişim. Adam benim gözümün içine baka baka gidiyor, işlemini yapıyor. Ben orada bekliyorum. E benim işim var, gücüm var. Değil mi? E şimdi ben bunu anlatıyorum. Hani bilin diye anlatıyorum. Belki hep öyle değildir ama kesinlikle Eminönü'ndeki böyle bir rezaletti yani. E neyse arkadaşlar girdik, işlemi yaptık. Ya para vereceğim yani. Para almayacağım. Para vereceğim. E, kağıdın üstünde yüz otuz T L yazıyordu ödemem gereken. E, veznedeki arkadaş bana üç liranız var mı bozuk dedi. Ben de yok dedim. Sonradan baktım bozuklardan verdim. Bana yüz elli T L vermiştim, yirmi lira geri verdi. Yani yüz otuz T L, yüz otuz üç T L almış oldu. Bu da bankanın kestiği bir şey herhalde. Her yerde şey yapıyorlar arkadaşlar, yerleştiriyorlar yani çok rahat. Bunu söyleyebilirim. Her türlü yerleştiriyorlar. Ee, bununla alakalı olarak ben bunu anlatmak istedim. Rezalet bir hizmet var ya. Böyle bu kadar şey olmaz yani. Sonuçta bakın ben bunu niye anlatıyorum? Ben geçen Akbank'la ilgili de bir video çekmiştim. Akbank'ın rezaleti diye. Ee, şimdi bazı yorumlar geliyor, işte diyorlar ki evet benim de başıma geldi. Evet bankamatikler çalışmıyor. Evet arkadaşım çalışmıyor bankamatikleriniz. Akbank çalışmıyor.
Bankamatikleriniz çalışmıyor kardeşim. Bakın ben İstanbul'da Nurtepe'de, Kağıthane Nurtepe'de Shell benzinliğin orada, Coşkun Sucuğun orada arkadaşlar, adresine kadar vereyim. Orada benzinliğin yanında bankamatikler var. Ben oraya gittim. Oradaki çalışmıyor. Ee, en yakın bankamatiğe yönlendiriyor. Arabaya bindim. Aşağıya indim. Kağıthane merkezde. Arkadaşlar Ziraat Bankası'nın kendi şeyi var. Oraya girdim. Oradaki iki bankamatikten de alamadım paramı. Oradan bindim geldim. Zaten evim ben Gültepe'de oturuyorum arkadaşlar. Gültepe'ye çıktım. Oradaki bankamatik, iki tane bankamatik var. Orada da Gültepe Akbank. Ee, sağdaki çalışmıyordu. Soldakine e, geçtim. Ve kartı sokuyorsunuz. İşlemleri yapıyorsunuz. En son para çekmeye giriyorum arkadaşım. Tak. Para vermiyor. Yanımdaki adam da dedim ben para vermiyor dedim, bilginiz olsun. Adam dedi ki ben dedi şey yapacağım, para yatıracağım zaten dedi. Ee, adamın parasını bile almadı. Neyse en sonunda hallettik yani. Ya arkadaşım bak şöyle bir şey var. Şimdi sen, sen olmuş iki bin yirmi. Sen bir bankasın ve deli paralar kazanıyorsun. Türkiye'nin en büyük bankalarından bir tanesi. Eyvallah, ben hiçbir şey kötülemiyorum ama ben bir müşteri olarak, ben senin müşterin değil mi kardeşim? Sen benden işlem yaparken takır takır vergini kesiyorsan, paranı alıyorsan eyvallah. E ben gittiğim zaman da arkadaşım bankamatiğe kartımı soktuğum zaman da parayı almam lazım. Oradaki olayda da neydi? Oradaki olayda da arkadaşlar benim e, dokuz yüz lira bir paramı makine yuttu. Ben çekerken böyle bekledim, sürekli bekledim, öttü öttü böyle. Ondan sonra paranızı alın dedi. Hiçbir şekilde kasa açılmadı arkadaşlar. <coughs> Ondan sonrasında ve hesabıma girdiğimde paranın çekilmiş olduğunu gördüm. E, bununla ilgili aradım. Dedim hani böyle böyle bu nedir? E, dört gün, dört iş günü içinde e, şey olacak diyor. Hafta sonu araya giriyor. Şimdi arkadaşım benim ödemem olabilir. Benim o gün para vermem gereken e, bir kişi olabilir. Bu benim problemim. Doğru mu? Ama bankamatik senin problemin. Ve bankamatiğe bunu diyorum. Diyor ki bankamatik işletmeleri farklı diyor. Yani taşeron bir şirkete mi vermiş artık? Nedense bu böyle. Neyse işte bağıra çığıra falan öyle aldık parayı. Hani vermiyorlardı artık, en son saat dört gibi falandı. Ee, zor zar aldım. E bazıları yazmış ki işte dokuz yüz lira için mi bilmem ne. Ya arkadaşım senin maddi durumun iyi olabilir. dokuz yüz lira senin için bir para olmayabilir. Ama benim o gün orada ödemem vardı ve ben geciktirdim. İnsanlara niye ben hani arkadaşım değil sonuçta iş yaptığım bir kişi, benim ödeme yapmam gerekiyor ve ben o akşam demişim. E sen benim paramı resmen hani el koyuyorsun yani. Tamam, teknik bir arıza da olabilir ama bunu gidermen lazım. Hemen o bankamatiğe bir şekilde sistemden ulaşman lazım.
Kontrolünü yapman lazım. Güvenlik kamerasını izlemen lazım. Bunlar bir saat iki saat içinde olacak şeyler. Sonrasında zaten bankamatikte kalan senin paran zaten. Sen benim hesabıma yüklersin tekrar. Ben gider başka bir bankamatikten çekerim. Doğru mu? Bu kadar basit. Ha ben diğer bankalarla da çalışıyorum. Garanti, Yapı Kredi, İş Bankası, Ziraat Bankası. Ben emin ol en problemli banka. Matikler olarak da söyleyeyim. Kesinlikle Akbank arkadaşlar. Vakıfbank'ta da böyle bir gerizekalılık gördüm. Adamlar orada çay kahve içiyor. Bir kişi bakıyor. Sırada bekliyorsun bir, bir buçuk saat. Ee, arkandan gelen ya arkadaşlar şimdi şöyle. Şimdi hani e, tamam sistem var da yani insan gerçekten geriliyor. Düşünsenize işinizi gücünüzü aksatmışsınız. Ben bu işi yapacağım. Bütün her şeyimi halletmişim. Gelmişim sıraya girmişim, bir saat beklemişim. Arkamdaki adam gelip gözümün içine baka baka gidip işlemini yapıyor. Anladınız mı? Problem buradan kaynaklanıyor. Neyse Vakıfbank'la zaten çalışmıyorum. Bu düzende de çalışmam yani kesinlikle. Ee, benim başımdan böyle bir olay geçti arkadaşlar. Ee, ben mesela Akbank'ı da kullanıyorum. Kimse yanlış anlamasın. Akbank'la zaten ben maaş müşterisiyim. Ben maaşımı oradan alıyorum. Ama eksiklerini söylemem lazım. Eksiklikleri kesinlikle var. Vakıfbank'ın da böyle bir rezaleti vardı arkadaşlar. Ee, Eminönü'ne giderseniz görürsünüz zaten. Caminin hemen arkasında. Büyük binası. Neyse arkadaşlar benim başımdan böyle bir olay geçti. Ee, sizin de bilginiz olsun. Eğer ki yolunuz o tarafa düşerse e, yani bir saat dışarıda bekleyeceksiniz. Ayakta bekleyeceksiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar fazla da uzatmaya gerek yok. on dakika olmuş zaten video. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve bir like atmayı unutmayın.